Selamlar. Yılmaz Ustam göndermiş olduğun çubuklarla şu anda eee, çalışma yaptım. Zaten toprak yapısından da belli oluyor. Katmanlarından. Bir sıra kum var. Bir tabaka. Belli bir 1-iki metreden sonra. Aşağısı da zaten dolma toprak. Sonuca ulaşmak üzereyiz. Girişe çok yaklaştık. Senden Allah razı olsun. Bu zamana kadar bir sürü masraf ettim. O kadar çubuk, o kadar G P R cihazları getirdim. Hepsi boş çıktı. Şu anda burada emareleri, burada çıkan parçalar, seramik parçaları falan. Doğru yöndeyiz. Çok az kaldı, bir metre gibi bir şey. Ne kadar teşekkür etsem sana e, az Yılmaz Ustam. Arkadaşlar lütfen başka bir yere gitmeyin. Bu işte uğraşanlara söylüyorum. Giderseniz hüsrana uğrarsınız. Kendi tercihiniz. Herkese rast gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.